Gazi Osman Paşa.
Sayın Başkanım, Gazi Osman Paşa Mahallesi'ne hoş geldiniz. Bu hizmetiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk. Estağfurullah.
Böyle altı inşaatımızı yapıyoruz. Bizi bu kör noktaya aydınlattınız. elli yıldır böyle duruyordu başkanım.
Ha?
Allah sizden razı olsun.
elli yıldır ha?
Ya siz göreve geldiniz, biz bunu gelip size iletemedik. Neden biliyor musun? Ya işte belediye bir yerine, belediye yerine otursun, şunu yapsın insanlar ama biz size gelip bunu cesaret söyleyemedik.
Ben biliyorum arabamı. Daha önce kahvelere geldiğimde hep söylediler.
Bir baktık her gün internet sitesinde dedik ki Cemil abi vallahi çok duymadık. Başkanıma gerekeni yapmamız lazım. Bir teşekkür en azından yapalım. Cemil abi Başkanım hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Plevne Mahalle Muhtarım. Evet.
Hayırlı olsun efendim.
Hayırlı, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Evet. Sağ olun.
Başkanımızın selamı var. Rahatsız olduğu için gelemedi, özür diliyor.
Peki selam söyleyin. Çok, çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Değerli hemşire, hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün evet Gazi Osman Paşa ile Plevne'yi kardeş mahalle yapıyoruz. Çarşamba günü Sayın Cumhurbaşkanımız ilk Büyükşehir Belediye Başkanı olarak davet etti, kabul etti bizleri. Balıkesirlilerin beklentilerini, arzularını, isteklerini Cumhurbaşkanımıza ilettik. Cumhurbaşkanımızın hepinize çok selamı var. Balıkesir'e önem veriyor, değer veriyor. İnşallah Balıkesir'de yapılması gereken yatırımların takipçisi olacağını ifade ettiler. Orman Su İşleri Bakanımızla birlikte on sekiz Büyükşehir Başkanı'yla birlikte Cuma ve Cumartesi iki gün toplantılar yaptık. Yapılması gerekenler hepsi dile getirildi. İnşallah o toplantıdan da olumlu sonuçlar çıkacağına ben inanıyorum. Efendim hepinize çok teşekkür ediyoruz. Balıkesir'imize hayırlı uğurlu olsun. Tabii Balıkesir'imizde yapacağımız çok daha büyük işler var. Bugün yağmur yağdı. Biz hakikaten anıttaki törene ben on beş dakikada ulaşamadım. Hakikaten büyük bir trafik var. Balıkesir'in köprülü kavşaklara ihtiyacı var, geçitlere ihtiyacı var. İnşallah bu işleri tabii merkezi hükümetimizin de desteğiyle yapacağız. Bu geçidi yaparken Karayolları Bölge Müdürümüz Öner Bey'e de teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Bize çok büyük destek verdi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Müteahhitimize, fen işlerimize, park bahçeler, daire başkanlarımıza hepsine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Büyük bir gayretle çalıştılar. Kısa zamanda bu efendim geçidi açtık. Efendim hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, muhtarlar da alsın birer makas.
Alalım alalım başkanım. Buradayız.
Ha, belediye başkanımız ha, aldınız değil mi? Evet, şöyle şeyi tutalım Sayın Valimize. Mikrofon nerede? Ver. Evet, Sayın Valim.
Evet. Hayırlı olsun. Ya Allah Bismillah.
Sizden de Allah razı olsun.
Allah sizlerden bin kere razı olsun. Hakkınız altın olsun. Allah her dediğiniz muradınızı sizlere layık etsin.
Sağ olun.
Allah sizlere razı olsun. Ne diyebilirim?
Cümlemizden sağ olun.
Şu bizim için bulunmaz.
Sizlerin desteği, dualarıyla biz de durmak yok, yola devam.
Devamlı, devamlı sizinle beraber, devamlı sizlere dua ediyoruz başkanım. Allah bin kere razı olsun.
Allah razı olsun, sağ olun.